Merhaba arkadaşlar. Önceki videomuzda 5 duyumuzdan bahsetmiştik. Bu videomuzda 5 duyumuzdan biri olan işitmeyi, yani duymaktan size bahsedeceğim. Öncelikle duyacağımız şey, yani sesi bir tanıyalım. Arkadaşlar birisi konuştuğunda, rüzgar estiğinde, gök gürüldediğinde, telefon çaldığında veya bir cam bardak yere düşüp kırıldığında belli bir ses oluşur değil mi? Bu ses arkadaşlar havaya yayılan, havada ilerleyen bir titreşimdir. Hani suyu arkadaşlar taş atarız da dalga dalga ilerler ya arkadaşlar. Aynen onun gibi. Fakat bu havada ilerliyor. Ayrıca arkadaşlar bu havada ilerleyen dalgalara ses dalgaları denir. Şimdi arkadaşlar kulağımız bu ses dalgasını alır. Fakat bu ses dalgasını göremeyiz arkadaşlar. Ama kulağımızla duyabiliriz. Şimdi arkadaşlar bu ses dalgalarını kulağımız alır arkadaşlar. Beynimizin anlayabileceği, algılayabileceği bir mesaja dönüştürür. Duyma zaten arkadaşlar burada gerçekleşir. Uyurken bile duyabiliyoruz.
Yalçın uyan. Sabah oldu. Okula geç kalacaksın. Yalçın!
Canlıların sesleri, yağmur, akarsu, kuş sesleri gibi şeyler arkadaşlar biz doğal ses kaynağı diyoruz. Makina, telefon veya müzik aletlerinden çıkan sesleri biz yapay ses kaynağı diyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar bir ses etrafımızdaki olan olayları veya değişiklikleri algılamamızı sağlayabilir. Onun haricinde arkadaşlar sesle iletişim kurabiliyoruz. Ayrıca ses bizi bazı korumaya da yarayabiliyor arkadaşlar. Örneğin arabanın bizi uyarması için korna çalması gibi. Herhangi bir sesin bekleme yapma, geç geç hadi hadi. Herhangi bir sesin bir saniyede titreştiği sayı frekans denir.
Sesin gücü ise desibel olarak ölçülür. Cep telefonunuza yüklediğiniz, indirdiğiniz bir uygulama sayesinde etrafınızdaki sesleri ölçebilirsiniz. Hadi gelin bir deneyelim. Yalnız bunu denemek için öncelikle bize bir ses lazım. Aç oradan bir müzik. Heh. Evet. Gördüğünüz gibi sesi ölçebiliyoruz. Evet arkadaşlar. Fakat kulağımız bazı sesleri de duyamaz. Bu insanlar için bir eksiklik gelse de aslında bir nimet sayılabilir. Örneğin arkadaşlar, bir gün içinde her şeyin sesini duyabilseydik yatarken kalp atış sesimizi duymaktan uyuyamazdık. Veya böceklerin, karıncaların çıkardığı seslerden dolayı çıldırabilirdik. Fakat kulağımız öyle bir şey ki arkadaşlar, bizim duyabileceğimiz ses en uygun ses frekansını işitiyor. Şimdi kendi seslerimizi anlaştık. Peki ya canlılarınki? Gelin bir de onu inceleyelim. Arkadaşlar biz insan olarak saniyede 20.000 ses dalgası, yani 20.000 frekans işitebiliyoruz. Yandaki tablolardan gördüğünüz gibi. Fakat bu hayvanlarda değişiyor. Yani köpeklerde 35.000, kedilerde ise 65.000 oluyor. Bunlar ise arkadaşlar bunun sonucu kulaklarının hassas olduğu için. Arkadaşlar sivrisinekler saniyede 600 kanat çırpar. Yani 600 titreşim. Ses dalgasıdır bu. Fakat bu ses dalgaları ince, yani yüksek sesle duyulur. Şimdi arkadaşlar kendi sesimizi tanıdık. Bir de gelin kulağı inceleyelim. Kulağımız 3 ana bölümden oluşur. Dış kulak. Dış kulak dışarıdan bakınca ilk göze gelen ve elimle gösterdiğim kısım. Dış kulak havadaki ses dalgalarını alır ve orta kulağa gönderir. Orta kulak. Orta kulak ses dalgasını alır ve iç kulağın sıvılarına aktarılacak olan mekanik basınç dalgalarını çevirir. İç kulak. İç kulak basınç dalgaları beynimizin algılayabileceği bir ses sinyaline dönüştürür. Ve sesin duyabilmesi için hepsinin güzel, düzenli çalışması gerekir. Ses dalgaları kulak kanallarına girer ve bu kanallarda ilerler ve sonunda kulak zarına çarpar. Ayrıca kulak zarında ve orta kulaktaki üç kemiği titreştirir. Sıvı orta kulak içinde akar. Oluşan titreşimler tüylü hücreleri harekete geçirir. Tüylü hücreler bu hareketi kimyasal sinyallere dönüştürür. İşitme sinirine gönderir. İşitme siniri de beyine gönderir. Bu beyinde ses olarak algılanır ve duyma gerçekleşir. Şimdi kulağı anlatacağız diye başladık. Basit geliyordu ama arkadaşlar anlattığımız gibi aslında karışıkmış değil mi? Evet, artık kulağı da anlamış olduk.
Şimdi kulak sağlığımız için dikkat etmemiz gereken şeylere bir bakalım. Öncelikle yüksek sesle bir şey dinlersek iç kulağımızdaki ses sinirlerine zarar verebiliriz. İkinci olarak sesimiz ne kadar, dinlediğimiz ses miktarı ne kadar yüksek olursa kulağımıza o kadar zarar verir. Üçüncü olarak uzun, yüksek sese ne kadar uzun süre maruz kalırsak, kesin bir şey oluşur. Ve 4 olarak 110 desibel sesin üzerinde maruz kalırsak yine kulağımızda bir sorun oluşabilir işitme konusunda arkadaşlar. Peki sizce bu duyumuz hayatımızda ne kadar önemli? Hepiniz çok diyeceksiniz. Arkadaşlar birisine bir şey anlatırken genelde konuşarak anlatırız. Çünkü en kolay yolu budur. Ama konuşmanın asıl elemanı sestir arkadaşlar. Sesimiz insanların beynine yerleşir. Görmesek bile pek çok şey sesinden tanıyabiliriz. Telefonda bile. Ses ve kulak ne kadar önemli değil mi? Daha doğar doğmaz duyarak bir şey öğrenmeye başlıyoruz. Evde veya okulda duyarak öğreniyoruz. Sevdiğimiz şarkıları dinlemek. O güzelim kuşların sesini duymak. Fark ettiyseniz veya dikkat ettiyseniz pek çok şeyi sesiyle düzenliyoruz. Ambulans sesi, polis ya da itfaiye sireni, teneffüs araları belli olsun diye çalan zil, sabah uyanmak için çalan alarmımız. Film izlerken film sessiz olsaydı ne kadar sıkıcı olurdu bir düşünün. Ses hayatımızda ne kadar önemliyse kulak da o kadar önemlidir arkadaşlar. Ve arkadaşlar, öğretmenimizden bir aferin duymak, babamızdan aslan oğlum, annemizden yavrum, kuzucum diye hepimiz öyle bir şey duymak isteriz değil mi? Evet. Yani ses çok önemlidir arkadaşlar hayatımızda. Ve videoyu kapatmadan son bir sözü söylemek istiyorum arkadaşlar. Çiçeğe güzel sözler söyleyince çabuk büyüyor. İneğe müzik dinletiyorsunuz, daha çok süt veriyor. Hoşçakalın.